Kardeşim Müjde. Adriana Lima sevgilisinden ayrılmış oğlum.
Süper kardeşim. Artık sen de tak koluna sevgilinin en mankeninden.
Abi istiyorum bir uzun bacak ya. Yani aha şuraya yazıyorum. Cameron Diaz da sevgilisinden ayrılmazsa ben neyim abi? Tabii hatunlar haklı abi. Gerçek erkeği arıyorlar. Mutsuzlar kızcağızlar.
Haklısın Kopilim ama kadınları mutlu etmek için para lazım. Ve bunun için de çalışmak lazım. Kahvaltı brunch'a dönüşmeden artık da işe gitmek lazım.
İyi abi ben şöyle bir toparlanayım. Sen de gelirsin artık. Afiyet olsun.
Sedat.
Efendim canım.
Ben bugün dışarı çıkacağım.
Tabii çık hayatım. Sen de dört duvar arasında sıkıldın tabii. Esir değilsin ya.
Fakülteye gideceğim.
Bu kadar önemli mi senin için?
Hem de çok.
Peki sen kararını vermişsin aşkım. Seni engelleyemem.
Hayatım. İnan doğru bir karar verdim.
Göreceğiz aşkım. Zaman gösterecek.
Hadi ben geç olmadan gideyim.
Ve ortalık biraz şey...
Gelince toplarım. Görüşürüz.
Görüşürüz. Bir şey mi unuttun hayatım?
Hem de çok önemli. Her şey yoluna girecek.
Biliyorum bir tanem.
Görüşürüz.
Görüşürüz. Dikkatli git.
Of, ne zor işmiş şu kayıt işi. Yani hiç bitmeyecek sandım. Bu arada teşekkür ederim sıramı tuttuğun için.
Önemli değil canım. Ne demek? Bu arada ben Çiçek.
Ben de Gamze.
Memnun oldum. Bölümdaşız artık yani.
Aa, sen de mi haklı ilişkilerdesin?
Evet. Acayip eğleneceğiz bu okulda. İnanılmaz parçalar var.
Sana o zaman iyi eğlenceler Çiçekçim.
<laughs> Niye, ne oldu, evli misin ki?
Diyelim de aşığım.
Boş ver, üzülme. Geçer. Artık Süryanice.
Aa, aşkım hayırdır? Hasta falan değilsin ya.
Yok bir tanem ama biraz daha kadın programı seyredersem kesin kangren olacağım.
Ya bir sorun yok yani.
Yok bebeğim. Ulu patronumuz Kopil Bey ben çok yorulduğum için bana izin verdi. Yani azat etti. Eve gidip dinlenmem lazımmış. Ben de geldim dinleniyorum.
Ha, o zaman ben de sana bunu gösteriyorum.
Bu ne aşkım? Kombine kartı mı?
Ya dalga geçme aşkım.
<laughs>
Bu benim öğrenci kimlik kartım.
Tebrik ederim bir tane.
Ya öyle kuru kuru tebrik kabul etmiyorum.
O zaman şöyle aşkımı bir öpeyim en sulusundan ha.
<laughs> Ya yapma Sedat. Hadi gel bugün yemeğe çıkıyoruz.
Ya aşkım ne gerek vardı? Evde mis gibi menemen yapar yeriz.
Ya mızıkçılığı bırak.
Ya aslında haklısın. Bayağıdır böyle baş başa yemeğe çıkmamıştık. Tamam. Üvey oğlumuz Kopil'i ben de çok seviyorum ama bayağı olmuştu çift olmayalı.
Hadi o zaman gidiyoruz.
Nedense sana hayır denmiyor prensesim.
Aa anne. Hoş geldin.
Güzel kızım. Yanlış bir zamanda geldim galiba. Elbiselerini getirmiştim.
Yo, tam zamanında geldin. Biz de Sedat'la yemeğe çıkıyorduk. Tabii üniversite kaydımı kutlamak için. Sen de gelsene.
Yok, siz birlikte kutlayın. Ben sizi rahatsız etmeyeyim.
Rahatsız olmayız efendim. Siz de gelirseniz çok seviniriz.
Yok, geç oldu. Eve dönsem iyi olacak.
Yapma anne. Yani kızın her gün kaydı olmuyor değil mi üniversiteye? Hadi.
Peki kızım.
Tamam. Hadi.
Ver hayatım.
Ay.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. 3 kişiyiz.
Hayatım daha şey bir yere gitsek olmaz mıydı?
Bir şey olmaz hayatım. Hem bak buranın yemekleri çok güzeldir. Biz hep gelirdik buraya. Ya annemlerle.
Hayat.
Teşekkür ederim.
Buyurun efendim.
Ben bir tane spesiyel çorbanızdan istiyorum. Bir tane istiridye soslu dana eti. Bir tane de soya soslu tavuk salata.
Siz efendim?
Vallahi ben bütün yemeklerinizin birbirinden güzel olduğunu bildiğim için <laughs> zorlanıyorum biraz. Ben acılı ekşili çorba alayım. Daha sonra siyah Çin soslu dana eti ve zencefil soslu tavuk salata alayım.
Siz efendim?
Ben makarna istiyorum. Sade olsun.
Aa, hayatım bu kadar güzel yemek varken niye makarna yiyorsun?
Canım acayip makarna çekti. Ne zamandır yemiyoruz.
Ne zamandır yemiyor muyuz? Hayatım her gün evde makarna yiyoruz ya. İstersen benim istediğimden isteyelim sana da.
Makarna yemek istiyorum dedim ya Gamze.
İçecek ne alırdınız efendim?
Ben bir şey içmiyorum. Teşekkür ederim.